Minecraft oynuyoruz ama e, uzun zamandır Bobby, hatta uzun zaman değil, bir aydır belki Bobby on beş kırk beş e, serisi gelmiyor arkadaşlar. Çok istiyor muydunuz bilmiyorum. Yorumlarda hiç yoktu ama e, şey yoruma yazan olmamış. Ama isteyenler istiyordur herhalde. E, Bobby şeyi geldi arkadaşlar. Bobby on beş kırk beş ile birlikte video çekeceğim bugün sizlerle birlikte. Neyse videomuza geçelim. Ve Codeman skinini aldım biraz böyle, belki yani vurur falan, öldürür belki beni, anladınız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Aa, Bobby burada, Bobby burada, Bobby burada. Selamünaleyküm Bobby. Ne oldu lan, şaşırdı mı? Allah vuruyor. Oha lan Bobby. Bobby ne yapıyor? Özel gücünü aktif etti beni görünce Codeman skinindeyim ya. Lan seni öldürürüm ha bak. Seni öldürürüm Bobby. Lan ölüyorum ölüyorum ha, yapma lan. Ne oluyor, vuruyorsun? Hayırdır hayırdır. Hayırdır hayırdır hayırdır. Hayırdır lan. Öldüm lan. Lan arkadaşlar adım Bobby on beş kırk beş kalmış. E, Codeman yapmayı unutmuşum. Lan tat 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 tat. Lan, lan ölüyor. Allah'tan e, e, adımı gizlemiştim ha. Yoksa beni gerçekten Codeman sanmaz. E, Bobby de adını gizlemiş. Ha, sen de mi adını gizliyorsun? Bunu öldürmeye çalışacağım. Lan gelme lan. Tamam lan, yeter işte. Arkadaşlar odun toplayıp bunu öldürmeye çalışacağım. Çok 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 vuruyor. Birazcık şunu da <clears throat> şunu da kıralım, vuralım. Lan hadi. Hadi vur. Topla topla. Arkadaşlar bakın. Öldürmek biraz zor. Çok zor. Biraz taş, ay, biraz taş kılıç yaparım. Şunu. <coughs> Evet arkadaşlar, taş kılıcımızı yaptık. Yaparız yani. Şu an yeterli odunumuz var onun için. Ay, iyi taşımız var.
Arkadaşlar şimdi öldürmeye çalışacağım. Bence öldürürüz arkadaşlar. Tamam. Gel bakalım lan. Şimdi gel oğlum. Umarım öldürürüz. Bobby de var ya, çok fena vuruyor. Ve Bobby yeni özel güç açmış lan. Wither iskeletinin <clears throat> vuruşunu almış. Bize aynalarını uyguluyor. El hareketi falan da yapıyor. Uçabiliyoruz. Uçurur falan, bir de korkuyor. Bobby neredesin lan, çık. Adını gizleme oğlum. <clears throat> Ne adını gizliyorsun? Gel lan. Şimdi ağaçların tepesinden gidelim, buluruz Bobby'yi. Gitmiş ya. Arkadaşlar ben Bobby'yi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, Bobby'yi bulamadım. Beraber buluruz. Onu bulmak yerine böyle kırık portal buldum. Onun içindekileri toplayacağım. Biraz. Arkadaşlar Bobby'yi bulamadım ya. Bobby bayağı uzaklaşmış. Baksanıza. Bobby nerede acaba ya? Aa Bobby. Dur, Bobby'yi buldum. Aynen Bobby burada. Bobby. Gel lan şimdi, gel lan. Öl lan, geber. Bakın arkadaşlar. Ölürsem video biter. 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 Ölürsem video biter arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bobby'yi öldürüyorum. Öldürüyordum. Arkadaşlar çok güzel öldürdüm. Mükemmel öldürdüm. Arkadaşlar ya. Dur, son kez bulmayı deneyeceğim. Ondan sonra yok, bulamadım. Ah buldum. Arkadaşlar buldum. Bak. Ha buldum. Öldüreceğim lan seni. Gel lan. Arkadaşlar öldürüyorum. <clears throat> Ölürsem video gerçekten bitecek. Bu sefer söz. Öldüm arkadaşlar. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.